Neighbours yani Komşular dizisinde rol almasının ardından yıldızı parlayan Kate Keltie'den kötü haber geldi. Meme kanseri teşhisi konulan otuz altı yaşındaki oyuncu Kate Keltie'nin hastalığının vücudunun farklı bölgelerine yayıldığı ortaya çıktı. Yapılan açıklamada bizim güzel Kate'miz hayal bile edilemeyeni yaşıyor. O dördüncü evre meme kanseri teşhisi aldı. Yakalandığı kanser son derece saldırgan ve bedeninin başka bölümlerine de yayıldı ifadelerine yer verildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kate Keltie bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yılları arasında ekrana getirilen Neighbours adlı dizide hayat verdiği Michael Suri karakteriyle hafızalara yer, yer edindi. Kate Keltie'den üzücü haber geldi. Ünlü oyuncunun meme kanserine yakalandığı öğrenildi. Haberi doğrulayan oyuncunun sağlığının dördüncü evre olduğu ve vücudunun farklı bölgelerine yayıldığı açıklandı. Yapılan açıklamada bizim güzel Kate'miz hayal bile edilemeyeni yaşıyor. O dördüncü evre meme kanseri teşhisi aldı. Yakalandığı kanser son derece saldırgan ve bedeninin başka bölümlerine de yayıldı ifadelerine yer verildi. Bir mesaj paylaşan Ketiye ise herkese merhaba. Size kişisel olarak teşekkür etme fırsatı bulamadığım için üzgünüm. Benimle kalın. Ben orada olacağım. Kalbimin derinliklerinden hepinize teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı ünlü oyuncu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.